Yani hayatımın belki de yani dönüm noktaları çok ciddi anlamda etkisi olan, hala da devam eden hocamız Samsunlu Mehmet Yüksel hocamız vardı.
Samsunlu kendisi.
Evet, Samsunlu din kültürü öğretmeni olarak Ankara İlahiyat mezunu işte geldi. Şimdi biz tabii bir dernekte, o zaman Milli Gençlik Vakfı var, işte 1996'da tanıştık.
Evet.
İşte dayım o anlamda dedim ya matematiğe ilgimi, sevgimi arttıran.
Evet, evet.
Aynı zamanda o zaman İmam Hatip sorumlusuydu Milli Gençlik Vakfı'nın. Orayla tanışmamıza vesile oldu. Bizimle ilgilendi, yardımcı oldu. Tabii vakfa gidip geliyoruz. Yani teravih namazları kılınıyor böyle. Biz de orada çay pişiriyoruz, böyle gelenlere veriyoruz. Ayrı bir sevgi yani çok tabii.
Bir heyecan var, evet.
Sonra tabii ama bizde doğuda hani biraz şey vardır. Sevgi belli edilmez. Baba evladı çok sevmez hani işte falan.
Evet, evet.
Böyle bir gün oturmuşuz, bir baktım ya biri sarışın böyle parlak yüzü, böyle tebessümlü güler yüzlü bir hoca bir giriyor, hepimize şöyle bir sarılıyor böyle tek tek.
Bu Mehmet Hoca oluyor değil mi?
Evet Mehmet Yüksel bu kim ya falan, Allah Allah.
Evet. <laughs>
Yani böyle çok şey olduk yani çok etkilendik. Ya bizimle gece gündüz ilgileniyor.
Etkilendiniz, evet.
Şimdi öyle bir şey ki tahammül, sabır, ben mesela hep kendimi kınadığım bir şey vardır. Sabır, çabuk kızarım, çabuk daralırım. Ama yani şu anda tabii gençler bana diyorlar ki ya işte bizim daha önce tanıyan gençler ya Murat abi sen çok sabırlı olmuşsun ya falan. Ben diyorum ben sabırsızım. Şimdi hocama bakıyorum ya o kadar sabırlı, o kadar tahammüllü bizimle ilgileniyor. Mesela matematik öğretmeni olmamda da hakikaten yani onun yol göstermesi, yardımcı olması, moral vermesi o çok etkili oldu yani matematik öğretmeni olmamda da.
Maşallah.
Bu anlamda çok etkili oldu bende.
Allah razı olsun.
Bizimle ilgilendi, sabretti. 20 yıl buraya emek harcadı, gençlere ilgilendi.
Allah için.
Ailesinden, çocuklarından fedakarlık yaptı.
Memleketinden, vatanından hem uzakta.
Tabii. Yani bu da aslında aynı zamanda şunun da bir göstergesi. Yani inanç ırkın çok daha üstünde gelir.
Tabii ki.
Yani bizim inancımıza göre ırkını inkar eden bizden değildir diyor Efendimiz.
Elhamdülillah. Amenna.
Ama ırkıyla övünen de bizden değildir.
Elhamdülillah. Evet.
Yani düşünün bir Samsun'dan, bir Hatay'dan gelmiş ama bizde çok derin izler bırakmış yani.
Gelmiş. Elhamdülillah. Böyle örneklikler hakikaten çok çok önemli hocam.
Evet.
Süremiz kısmen daralıyor. O kadar konuşacağımız şey var ki hocam.
Evet.
Şimdi hangi birine diyorum değineyim. Şimdi normal şartlarda tabii Murat Erol, ben şöyle bir bilgiye sahibim. Yani bir istihbarat aldım. Üniversiteye gitmeden Murat Erol önce vakıfta sonra da bir dershanede hatta öğretmenlik yapmış.
Hmm. Evet.
Yani üniversiteyi okumadan bu hadise oluyor.
Evet. Evet.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Yani aslında işte dedim ya hocamızın da bu anlamda katkısı var. Şimdi biz tabii 99 yılında İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduk. Katsayı engeli var.
Hı hı.
Akademik olarak da daha önce öyle çok başarılı değildim ama tabii hocamızla da tanıştıktan sonra biraz böyle gençlerle ilgilenmek, işte yani insanlığa yararlı olmak, işte bütün insanlığın huzuru için çalışmak falan. Tabii sen de mecbur o zaman ders çalışacaksın. Yani bir başarılı olman lazım.
Evet, evet.
Başladık tabii sınav iyi puan alsak, evet yani iyi puan, evet.
Öyle sloganik değil yani. Öyle slogan da yapma, evet.
Yani iyi puan alsak dahi olmuyor yani kazanamıyoruz falan.
Olmuyor. Çok iyi puan almak lazım.
Ya baktım olmuyor. Hocamızın ortaokulda o zaman çalışıyordu. Dedi ya çok fakir öğrenciler var. Bunlar matematikte çok sıkıntı yaşıyor. Sen de biraz matematiğe ilgin var. Bunlara yardımcı olur musun? Ya tabii ya ne demek. O zaman derneğin başkan odasını aldık. Şöyle bir tahta koyduk aparatif böyle oturttuk öğrencileri. Ya anlatmaya başladık ders tabii. Hatta ajandam var. Geçen baktım 2005 yılında falan onların listeleri falan var böyle.
Maşallah, maşallah.
Çocuklarda çok güzel etki oldu. Yani çok güzel başarılar sağladı.
İmam Hatip mezunu, üniversiteye gitmeyen Murat Erol'dan bahsediyoruz.
Evet. Evet yani şimdi ya çok güzel oldu.
Evet, evet.
Ben de moral, benim de bu anlamda şeyim arttı, iştiyakım. Sonra arttı bir grup, iki grup, sonra biraz sayısı arttı. Daha sonra bu sefer dershaneyle bir dershane alma durumumuz oldu falan. Yani dershanede olmadı tabii ama o arada İmam Hatipli öğrencilerle tanıştım. Yani ders sınava hazırlanan İmam Hatipli öğrencilere lise sona gelmişler. Sınava hazırlanıyorlar. Katsayı engeli var, şey var. Ya bu bende çok olumlu etki yaptı. Yani İmam Hatip öğrencilerine bakıyorum, hepsi böyle pırlanta gibi güzel insanlar, heyecanlar. Bu sefer onlara ders anlatmaya başladık. Ama çok ayrı bir duygu yani, çok zevk alıyorum. Ama şunu çok iyi hatırlıyorum. Erbakan hocamız derdi ki çatlarcasına çalışacaksınız. O yılda onu net bir şekilde hissettim yani o 3-4 yıllık süreç. Yani o öğrencilerle onlara ders anlatmak, onların akademik başarısının iyi olması için zaten katsayı engel var. İyi bir üniversiteye gitmeleri için onlara yardımcı olmak, sorularını çözmek, ders anlatmak. Yani çok böyle bende bir heyecan da oluşturuyor böyle. Ayrı bir manevi duygu da veriyor. O şekilde sonra bir dershaneye geçtik. Özel ders vermeye başladım. Bazı öğrenciler talep geldi başka yerden. Dershaneye gittim. Dedim ya ben kendimi geliştireceğim. Sizden para istemiyorum. Ama müsaade edin geleyim orada kendimi geliştireyim.
Çalışayım. Hı hı.
Tamam dediler, gel. Tabii gittim. Bana ders verdiler önce. Sonra bazıları öğrenmiş bu lise mezunu falan. Ya böyle şey mi olur demişler. Geri çektiler. Ders programından tekrar silmişler. Tamam dedim, benim için sorun yok. Ben kendimi geliştirmek için gelmişim.
Abi bizim yüzümüzün nuru inşallah aydınlatır ya.
Yani
Sıkıntı yok. Işığımızın biri kapandı. <laughs> Evet abi buyurun.
evet şimdi Böyle etrafımda öğrenciler var, soru çözüyorum böyle ama nasıl çözüyorum böyle bir aşkla, iştiyakla, böyle bir muhabbetle, sevgiyle falan. Sonra yavaş yavaş baktım bu sefer dershane bana ders vermeye başladı. Yani bir ay sonra maaş vermeye başladılar, para verdiler yani.
Maşallah. Maşallah.
Ondan sonra tabii ama o yıl şunu yaşadım yani. Lise mezunu olmak baktım engel oluyor bana. Ha dedim ki o zaman matematik bölümü yüksek, kazanamıyoruz.
Evet.
Puanımız kırılıyor. Fizik bölümü düşüktü o zaman, fen edebiyat. Adıyaman'da da açılmadı. Dediler ikinci öğretim açılabilir. Sınava girdik. Benim aldığım puan ile matematikteki yerleştirme puanı arasında 48 puan kadar bir fark var. 40 puan en az fark var. Yani kazanmam imkansız yani normal şartlarda. Ben de tercih yapmadım. Ek kontenjana dedik fizik bölümü açılırsa tercih ederiz. Son gün, tercihin son günü mesai saatinin bitmene yakın bizim Abdurrahman Genç var, matematik öğretmeni.
Hı hı. Evet.
Ya Murat abi dedi, sen dedi tercih yapmazsan ek kontenjandan tercih etme hakkın olmaz.
He.
Ben dedim o zaman git matematik yaz. Tercihi de o yaptı.
Yani.
Zaten gelmeyecek, maksat ek kontenjandan tercih etme hakkımız olsun diye.
<laughs> Yani evet.
Tabii sonra bir baktık sınav açıklandı. Matematik bölümü gelmiş bana. Ya nasıl gelmiş ya falan.
Gelmiş maşallah.
Gelmiş işte yani. Demek ki nasip işte. Ondan sonra hem dershanede çalıştım hem üniversite okudum.
Yani. Evet.
Öyle işte Allah nasip etti, öğretmen olduk yani.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Hocam muhabbetimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Allah razı olsun.